Evet arkadaşlar, bambamgaming yeni video hoş geldiniz. Bu bölümde e, Mega Walls'un yeni gelen e, Mega Walls serimizin ilk bölümü, Mega Walls'a yeni gelen Steam map'inde bir de Serpent diye bir map geldi.
Spider.
Yeni Class Spider'la oynuyoruz. E, neden?
Spider.
E, şimdi pek tanıtmak istemiyorum Spider'ı çünkü Kit Guide yani tanıtım videomuzda gelecek. Bundan sonra oradan izlersiniz.
Sen bütün hepsini tanıttın mı?
Yok, tanıtacağım. İlk de Enderman'i zombi falan çektim de onları sildim sonra.
Ağzına çakayım. Al işte.
Yüklememiştim zaten, şeyden sildim. Kayıttan.
Anladım. <clears throat> Şimdi chest'i nereye saklayacağım?
Ben çok güzel sakladım bir yere. Gel göstereyim
Söyle.
Görünsün diye sakla.
istersen.
Çabuk söyle.
Bak spawn'a gelin, spawn'a gelin göstereyim benim chest.
Heh. Bir dakika kal çabuk ol.
Nerede spawn?
Doğduğumuz yere.
Ben o otobüsün oradayım.
Tam mutlu. Doğduğumuz yere gel. Ha, gamer burada. Oo, kafaya bakalım. Do doğduğumuz yere gel.
Neredesin?
Doğduğumuz yer.
Doğduğumuz yer nereydi?
Lan adam benim chest'in orada. Benim chest burada işte, tepede.
Doğduğumuz yer bura. E, doğduğumuz yer bura.
Hani tepeden oha. Yalnız bu
Abi kenarları falan açmış hafiften.
Ya ne diyorsun oğlum? Neredesiniz?
bulmuştur Allah.
Ee, bir, bir dakika videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Dayı.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Devam ediyoruz. Orada F P S laglar giriyor. F P S lag'a giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkmıyor.
Ya oğlum ben chest'imi daha
Aa, doğru, oyun açıldı.
Oha rokette.
chest chest'imi daha ben saklayamadım. Nereye saklayacağım?
Oo, hala çalıyor.
Oha diyalar roketin üstünde.
Nereye saklayacağım?
Yalan nerede?
Roketin üstünde.
Roketin üstünde mi? Oğlum çıkamadım şuradan.
You're dead gene. Güzel.
Oğlum nereye saklayacağım chest'imi? Hı?
Ne oluyor oğlum? Abi şu an F P S çok güzel giriyor. Oğlum bu çok anormal zıplatıyor beni. Spider'ın özel yeteneği.
Biraz öyle.
Çok anormal biraz değil oğlum. Acaba hızlı gitmeni sağlıyor mu o bir yerden?
Bakacağım.
Ama yüksek bir yere çıkmana mesela yardımcı olabilir değil mi?
Aha. Zaten yardımcı oluyor. Daha demin skeleton beni blokladı.
Aha, aynen.
Beyler Waiter hardcore rushlanıyor şu anda.
Rush'ın oğlum çok kolay rushlaması bu map'te.
<clears throat> I love skeleton.
I love spider.
I hate spider filan.
Spider versus. Spider atıyoruz ama büyük ihtimal öleceğim, öldüm.
<laughs> Diyormuş.
Oh, computer bile
Spider.
Zıplayayım oğlum.
Spider çok, oha.
Hop.
Spider çok ezik bir kit.
Spider mi?
Hı.
Ya vallahi hiç oyunun sonunu düşünemeyeceğim mi? Çalmamışsa.
Diye aldın mı sen Berkay?
Aa, çalmamış şimdi chest, tamam kalsın. Ha?
Diye mi aldın ki?
Hayır. Yok oğlum ya, şey amaçlı. Oo, bayağı zıplatıyor aslında ileri. Nereye gitti olmadım? Ha, burada.
Oha, mutasyon bile yok.
Cigarası. Nay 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 nay.
Yani bayağı zıplatıyor bazen ileri, değil mi?
Aynen.
Abi zincir chestplate zırhsa adam bizim base'in içine girerse ne olur? Enderman gelir kasa atar. Oha, bayağı zıplatıyor.
Hiç güzel değil değil mi?
Çok güzel lan.
Bayağı ne lan? Bir sürü zıplatıyor.
Şu tepeden atlayıp o...
Ben şu an Spider'a atıyorum. Adam öldü.
Lan sen sarı takımda mısın? Gel lan arkandayım.
Evet.
Bu spider'la ilgilen lan.
Aa, çözüm ne haber?
Gel bu spider'a bulaş lan, gel.
Oğlum öldüm öldüm.
Aa.
Yazık yazık bana.
Crap.
Nasıl, güzel mi? I P mi?
Dur benim lan kesçi.
K S mi?
<laughs> Tabii oğlum, kaç saattir çözüm canını acıtıyor ama.
Ben de vuruyordum ona ha. Al çözüne sor.
Oğlum bana niye vuruyorsunuz? Salaklar ya, vallahi gerizekalılar bunlar.
E çözüm sen bak, sen de bana vurmuştun ya.
Oğlum gidiyorsunuz Mega Walls oyuna giriyorsunuz, benden habersiz.
I'm here for the clean.
B B G Baçoğlu'ya vuruyorum ben de.
Ya abi.
Oğlum şu F P S çok pis lag giriyor.
Aynen. Long F P S.
Oba. Tamam, ben süperim.
That clean up.
Baban kızı <laughs> diyormuş. O yeman bir tane kill almış.
Lan düşerek öldüm. Küçücük yerden düştüm. O kadar çok canım gitti lan. Bu arada default texture pack'e mi geçsem? Siz çok pis kastı.
Ben default'ta oynuyorum.
Default ama default da biraz kötü gibi gözüküyor ya. Neyse. İdare edelim şimdilik biraz. Burada bu şey olacak. Ee, Mega Walls diye bir serinin ilk videosu olacak. Neden?
Oha oha, diamond buldum.
Çünkü yani, yani normal direkt oynuyoruz yani, özel bir şey yok.
Berkay arkandayım, gel zırh vereceğim.
Ben
Arkandayım Berkay. Berkay.
I love zırh.
<laughs> Diamond'ı da al istiyorsan. İçine mi girdi? Aldı mı?
Diamond ben almadım. Süper değil mi? Çok güzel uçuruyor.
Aynen.
Kaçan adamı yakalamakta birebir.
Nope, you're dead.
Bir de fall damage atıyor ya düşenlere, düşen düştüğün yere. Oha, direkt orada mı?
Oha, skeletondaki akla bak. Merdivenden çıkıyorum, bana şey yap.
Ne diyeyim, adamı kovalıyorsun kovalıyorsun ve hep dibinde hiç yakalayamıyorsun. Son anda dolması doluyor.
Wow.
Aa, düştüğü yeri patlatıyor bir de.
Evet. Yeni mi fark ettin kanka?
B B G?
Bebe gel.
Haha, öldürdüm B B G seni.
Ya yıldırımın öldürdü biliyor musun?
B B G ben skelet gerizekalı.
Eğri mi ki?
Ha, bir yıldırım öldürdü gibi geldi bana.
Salak ya bu çocuk.
Ya neyse, ben bir biraz default'a geçiyorum.
Oğlum videoda mısın?
Hmm.
Ağzına çakayım nasıl?
Oğlum niye öyle bir şey yapıyorsun? Abi yine kasma var. Üf, var ya benim arkadan arka plan uygulamalarında bir şey var galiba. Bana öyle geliyor hafiften bir şeyler varmış gibi. Ama Fraps yüz on F P S gösteriyor, doksan F P S şu an. Ama ben öyle hissedemiyorum o, o F P S'yi.
Oha hacker'a bak.
Oha bizim team en iyisi lan.
Oğlum Arcanist bile çok kolay eziyor beni şu an.
İşte Spider çok kötü.
Ama işte kaçmalı uçmalı. En sevdiğim.
Sadece kaçabiliyorsun çok kolay.
Arkadaşlar ben iki saniye sonra geleceğim. Zaten iki saniye sürecek en fazla. Evet arkadaşlar geri geldim. iki saniye olmadı ama. Yani on saniye falan.
İki saniye oldu, yalan söyleme.
on, ya iki saniye oldu da işte. Yani top iki saniye tutturamadık ama on saniye küsür bir şey oldu.
Şaka yaptım oğlum lan.
Zaten ya ya da on beştir bilmiyorum. Sağdan zaten süreden bakarsanız jet diye azalacak.
Oğlum adam daha içine giriyor.
Size hop diye geliyor. Ha beni demin Arcanist'in kesme nedeni benim zırhımın olması lan, olmaması lan.
<laughs> Zırhım yoktu.
Ha. Şunları şöyle dizmeden var ya huylanıyorum. Bu ne oğlum şu an var ya oynamaya oynamaya. Mega Walls'u kaç haftadan beri ilk oynayışım biliyor musun? Bayağıdır oynamıyordum. Ama bayağıdır Minecraft oynamıyordum, bırakmıştım. Aa bu arada arkadaşlar hemen e, şeyini yapayım, duyurusunu yapayım. E, C S G O oynayanlar arkadaşlar için yakında C S G O videoları gelecek. Ve C S G O server açtık. E, I P'sini açıklama kısmına koyarım. Girmek, girip oynamak isteyen varsa oynarız. E, o C S G O oynadığım zamanların çoğunda bizim serverda olacağım. Yani o orada video da çekeceğim. Yani videoda böyle belki kendinizi görmek istersiniz falan filan. İyi olur.
Ya bir sus ya.
Oha Golem X.
Gelin oynayalım. Kaynaşalım, değil mi?
Adam Minecraft oynuyor, geliyor C S G O konusunu açıyor, helal olsun.
Olamaz mı oğlum? Kıskandım oğlum.
Olamaz.
Kıskandım mı lan?
Kıskandım.
O olsa var ya süper he. Bilmiyorum bir süper diyorum bir kötü diyorum, şu an ben de anlamış değilim.
Chosen team'ine söyle get good. Hacker'ınız var.
Aynen sarıda bazı ezik adamlar var.
Hacker'ınız var.
I love I love skeleton.
Gamer gel beraber dolaşalım. İkimiz aynı anda zıplayalım, adama yapıştıralım, ölür zaten.
Gel gel.
Gel.
Şurada bir tane golem var hacker. Benim içimde hayvan gibi zırh var.
Ha sen de videolara falan mı giriyorsun oğlum sen? Orada videomuz sonuncu.
Ha.
<gasps> Dur neyse sen sana. Aa adam.
Hile.
Oğlum hile, aynen hile. Havada bir dakika bir dakika.
Hile.
Arkadaşlar işte bu da yani this walk
Hashtag try to get his bot.
is attacking me when
Oha. Yere bizi rushluyor.
he looking another side and
Oh.
I'm side diyeyim. In my M V.
Berkay senin chest şu ağaçta mı? He?
He?
Senin chest'in hala o ağaçta mı?
Ha.
Almışlar.
Almışlar mı?
Evet tamamıyla chest'i de almışlar.
Nasıl oğlum? Hayır oğlum, chest burada duruyor.
Vay.
İçindekileri almışlar sadece.
Ha.
<laughs>
Öldüm. Ama kaç kilim var lan benim?
Benim az var ya.
Kaç? Benim on üç kilim olmuş.
Bu arada arkadaşlar, e, Mega Walls'u neden bir zamanlardır bıraktığımı hemen söyleyeyim. Yani hala Mega Walls çok oynamak istemiyorum.
Deme. Deme.
Yeni mapler falan geldi diye oynuyorum. Arkadaşlar Mega Walls bence cılkını çıkardı yani, hiç zevki kalmadı bana göre.
Aynen bana da.
Çünkü eskiden, e, eskiden hero'su olan adam bile böyle çok şeydi böyle. Hero'su, aa hero'su var adamın falan, eskiden şey zordu. Şimdi önüne geçen herkeste max bir tane class var.
Şimdi adamlar booster açıyor, otuz bin koyup direkt alıyor.
Herkeste max hero var. Yani bizim max hero'larımızın hiçbir keyif şey kalmadı, max class'larımızın. Herkeste var.
Yalan söyleme.
Oğlum herkeste var.
Bende yok. Allah Allah. Ha sadece golem var.
O senin sıkıntın oğlum, o senin sıkıntın.
Golem var. Max.
İşte bunu demeye çalışıyorum. Yani çok biraz sıkıldı, sıkıldım oyundan, sıktı yani. Herkeste böyle max class var.
Oha lan biz yeniyoruz. <laughs> Biz yeniyoruz.
Bizim müdür susmadı ki oğlum.
Hı?
Berkay kaç saat?
Niye kaçıyorum oğlum?
Niye yaksın oğlum?
Herobrine'le kapışıyorum, öleceğim. Ha, güzel bir şekilde.
Abi laga bak.
Abim.
Lag for the win.
Oğlum Gamer Esko sen ne yapıyorsun bizim burada?
Esco mu? What?
Bilmiyorum.
What the hell? Ne diyorsun?
Hello.
What the fuck?
İnşallah ölür Gamer Esko. Bizim Wither'a target diyor bu.
Oğlum targetlı oğlum, altı yüz can ver, indir şunu gamer ya.
Lan Wither'ımıza niye vuruyorsun Esko? Gel lan buraya. Öküz.
Niye vurmuyorum oğlum en istesiniz Allah Allah.
Şaka yapıyorum. Salak. Anlamadım. Öldün mü?
Aa, boşuna geçemiyorum.
Oha string verdin lan sen.
Hey, Spider düşürdüm ben.
Eee
Ağzına çakayım, string verdin. Artık istersek bow yapabiliriz.
eee <laughs> bu yapabiliriz. Aa.
Lan.
Ha bir de zıplayıp adamı şey yapıyor, adama slowness veriyorsun ya. Gerçi ben slowness şu an verdim.
Ben hiç slowness yemedim de neyse hiç.
Lan Wither ölüyor.
Belki de broken'dır. Broken egg.
Spider not O P falan. <laughs>
Ben sana şu an gayet sevdim biliyor musun?
Spider is good, not O P. Don't nerf it.
You are bad and ass.
Not O P mi? Yok oğlum. Bence sniper gelmeseydi daha güzeldi.
İyi oğlum. Spider iyi ya.
Wither ölüyor, ölme.
Aynen aslında Spider aslında o kadar da kötü değil aynen.
Oha buraya koy.
Wither öldü bizim.
Hatırladım.
Bizim oğlum beni öldürmeyin vallahi küserim.
Oha. Balıma bak.
Yeah.
Oğlum.
Hooray! Free kill. Ya abi bu golem hacker var ya onu.
Abi o çok pis ya. Oğlum kardeşim de bana sesleniyor ya. Videonun ortasında var ya. Bütün videoyu iptal edeceğim var ya sırf onun yüzünden. İstemiyorum.
Kaydetmiyor mu?
Kaydediyorum. Ama şimdi var ya videoyu iptal falan edecek var ya, çok üzüleceğim.
E.
Orada arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Green Wither. Lan bizim Wither ölecek. Ana zırhım yok. Gamer zırhım var mı?
Oğlum beni öldürmeyin, tamam mı?
Tamam, deathmatch'te görsek öldürmeyiz. Wither öldü bizim galiba.
Haydi.
Sadece kırmızı Wither kaldı.
Help me please. Arkamda hacker var.
Hacker mı var?
Ölmediysen tabii. Berkay neredesin?
Oğlum bir yere kaçalım, bir yere kaçalım, bir yere kaçalım.
Aa öldüm. Arkamda Enderman var ve mutasyonları açmıştım.
Lan ne oldu? Ne oluyor oğlum?
Oğlum birisi inme. Vay. Lan neredesin Berkay?
Kaçıyorum bir yere. Tepeye çıkıyorum. Sen neredesin?
Ölmemeye çalışıyorum.
Ben kırmızı bir şeyin oraya çıktım. Ee, yardıma geleceğim. Bir dakika. Ama canım yok, haberin olsun.
Abi ya adam okla öldürdü ya.
Tam öldün mü? Abi yanıma doğru gelseydin potion içip de alacaktım.
Lan kaç saattir kaçıyorum.
Wither'i Wither'i öldürsün yoksa ben ne yapacağımı şaşırdım.
Şu ben
Aynen, biri gitsin şunu öldürsün. Adam beni gördü oğlum.
reportlamazsam değil mi lan?
Reportladım ben, sen de reportla.
Kim la?
İsmi neydi o?
Hangi takımda?
Abi buradan Wither'a çok zor gideceğim ya.
Bizim takım bizim takımdaki Noob Golem.
Distek iron kazdım. Blok lazım.
G T Siswaga.
Oğlum Wither'ı alın hadi.
Bir de ne olursa olsun düştüğünde bir yerleri patlatıyor Spider.
Skelly'yi ben çok seviyorum ya.
Veya şu Wither'ı bir öldürsün.
Ben mi öldüreyim, ne yapayım anlamadım.
Ben gitmeye gitmeye çalışacağım da bilmiyorum, ben daha yolum çok uzun.
Bu underground tunnel'ları da baya güzel yapmışlar.
Var. Abi ben hiç girmedim underground'larına.
Lan kırmızı yendi yendi oğlum. Siz ne yapıyorsunuz la?
Oğlum siz yani sizde hacker var oğlum, ne diyorsun sen?
Hacker mı?
Oğlum adamın arkasına geçti Berkay üstünden zıplıyordu direkt öyle.
Ben kırmızı tunnel'dayım.
Yes!
Kırmızı.
Spider'ın özelliği O P. Ee, Wither, kırmızı Wither öldüreceğim, öleceğim ama.
Oğlum birisi Wither'ı öldürsün. Tamam.
Tamam ben bir tane kırmızı öldürüyorum şu an.
Ben de öldürüyorum. Tamam tamam.
Tamam öldürdüm. Süper.
Ben de öldürürüm bir tanesini. Sarı geldi.
Tamam neredesin? Yardım edeyim.
Sarı Max Hero ben gel. Öldüm. Bye bye G G.
Yardım edeyim.
G G oldum. Neyse bakayım. Abi oyuna da daha çok var neyse. Neyse seni de izleyelim. Ee, ben her türlü şimdi çıkış gibi konuşayım. Eğer önemli bir şey olursa bitirmeyiz, devam ederiz. Önemli bir şey olmazsa video biter.
Sen konuş.